Birçok insan tanıyoruz. Sadece fiber tekne kullanırım diyor. Birçok insan diyor ki ahşap tekne kullanırım diyor. Ya ahşapla bakımı ne uğraşılır mı, ne olur ne biter. Birçok tekne fiber üretiliyor. Neden peki? Daha az başım ağrısın, ya ilgilenemeyeceğim, daha az zamanım var diyorsun. Ahşap tekne mi, fiber tekne mi? Herkese merhabalar. Öncelikle yeni tanışacaklarımız için ben Tolga. Bu videoyu normal diğer alışılagelmiş videolarımızdan biraz daha farklı olarak ben yalnız çekiyorum. Teknik bir konu olduğundan dolayı değil, teknik bazı sebeplerden dolayı Miray İstanbul olduğundan dolayı ben Göcek'e geldim. iki bin yirmi yılının Ekim ayındayız ve ben bugün Göcek'te işlerimi hallettikten sonra size birkaç tane konuyla ilgili video çekmek istedim. Bunlardan bir tanesi de bize bu tekneyi alırken, aldıktan sonra YouTube kanalımızı gören insanlar tarafından en çok sorulan soruların başında gelen ahşap tekne mi, fiber tekne mi konusu. Biz neden ahşap tekne aldık, neden fiber tekne almadık ya da fiber tekne almayı düşünür müyüz gibi konuların yanıtlarını bu videoda bulacaksınız. Hazırsak başlıyoruz.
Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong.
Evet, yeni tanışacaklarımız için bizim YouTube kanalımızdaki playlist'e girerek Teknede Yaşam playlistine satın aldığımız ilk teknemizin ilk gününden, karar verme aşamasından tutun da bakımlarına, tersane günlerine kadar her şeyi burada görebilirsiniz. Biz yaklaşık üç yıldır dünya turundayız eşimle beraber. İkimiz de beyaz yakalı çalışanlardık. Kurumsal hayatımızdan istifa ettik. iki bin on sekiz ile iki bin yirmi yılları pandemiye kadar aralıksız olarak seyahat ettik ve içerik ürettik. Bir ajansımız var. Televizyon programımızın kendi prodüktörü ve aynı zamanda sunucularıyız. Miray ve Tolga ile Rota. Orayı da takip edebilirsiniz. Ve iki bin yirmi pandemiyle beraber malum herkes gibi biz de biraz dinlenme fırsatı bulduk ve iki bin yirmi Haziran ayı yaklaşırken yirmi beş Mayıs'ta A D V'miz yokken, tekne eğitimimiz yokken ama tekne deniz aşkımız varken dedik ki bir, bir tekne alalım ve bu tekneyi hemen alalım ve yaz ayına yetişelim dedik ve hızlı bir kararla tekne almaya karar verdik. yirmi beş Mayıs'ta fiber teknelere bakarken yirmi beş Mayıs'la iki Haziran arasındaki periyotta birkaç farklı tekneye baktık, karar vermeye çalıştık. İncelemeden tabii bir de sokağa çıkma yasağı vardı. Sadece yüzeysel araştırmalar yaptık. Sonra bir tane fiber Jeno otuz iki, yani bütçemizin de el verdiği otuz iki feet bir fiber tekne ama eski bir tekne almaya giderken arkadaşımızın sattığı o zamanki Sunset, şu anki adıyla keyifliyim olan ve özel yapım ahşap üzere epoksi kaplı olan bu tekneyi satın aldık. Bu tekneyi bayağı bir yeniledik. Dışını, içini, birçok ekleme, düzenleme yaptık. Onların hepsini de yine buradaki bir yere tıklayarak görebilirsiniz. Biz bu tekneyi alırken bize herkesin söylediği bir şey vardı. Arkadaşlar ahşap tekne alıyorsunuz, dikkat edin. Dedik ne oluyor? Neden bu kadar insanlar şey yapıyor? Çünkü çok daha yeni denizci olacağız. Denizci adayı adayıyız ve hiçbir şey bilmiyoruz bu konuyla ilgili. Bu konuyla ilgili araştırmamız sonucu gördüğümüz önce birkaç şey vardı. Öncesinde onları gördük, inceledik. Sonrasında yaşadığımız deneyimlerden çıkarak size bugün ahşap fiber kıyaslamasından çok kısa bahsedeceğiz.
Şimdi sadece ahşap, fiber diye hangi tip tekneler var? Sadece ahşap ve fiber değil, ahşap, fiber, saç, alüminyum gibi birçok farklı maddeden teknenin bulunacağı denizlere göre uygulanmış ve kullanım amacına uygun birçok farklı malzeme var. Ama temel herkesin ağırlıklı bildiği iki tane tip var: fiber ve ahşap. Denizlerimizde gördüğümüz, dünya denizlerindeki şu anki yeni modern endüstriyle beraber yapılan teknelerin birçoğu fiber. Ve bu fiberin artıları eksilerine bakacağız. Ahşap tekneler ise çoğunlukla özel, el işçiliğiyle yapılan, belirli tersanelerde yapılan, ağırlıklı olarak özellikle doksanlı yıllardan sonra seri üretimi olmayan, dolayısıyla biraz daha hassas tekneler diyebiliriz. Şimdi önce ahşap teknelerden başlayalım. İnsanlar ahşap tekneleri yıllarca, yüzyıllarca kullanmışlar. Hala da kullanıyorlar. Hatta bizim meşhur bilinen Bodrum guletleri, Bozburun guletleri hep ahşaptır. Ve farkındaysanız bir ahşap tekneye iyi bakılırsa, hele ki yeni dönemde, yakın dönemde yapılan epoksi uygulaması bir ahşap tekne kaplanırsa, o ahşap tekne gerçekten evladiyelik olur diye bir söylem var. Bu arada bunları söylerken ben kesinlikle bir deniz uzmanı değilim. Ben kesinlikle bir tekne uzmanı değilim. Yaşadıklarım, araştırdıklarım ve gördüklerimle beraber ve insanlarla konuştukça aslında ortaya çıkanlardan sadece yorumlama yapıyorum. Şimdi ahşap teknenin en temel avantajları. Bir, ahşap tekneler özel üretim olduğu için tasarımları bence birçok tekneden farklı. Mesela bizim teknemiz doksan bir model bir tekne ama tasarımı diğer teknelere göre gerçekten daha sıra dışı. Ke- kemer hattı, şu an tam oturduğum ortadaki hat çok daha geniş, farklı bir dizaynı var ve çok dayanıklı bir tekne. Dolayısıyla tasarım birinci şey bence. İkincisi, ahşap tekneler her halükarda ağaçtan yapıldığı için çok oturaklı ve dayanıklı tekneler oluyor. Bu ne sağlıyor? Dalgalı denizlerde, rüzgarlı havalarda ve farklı ortamlarda çok daha stabil, çok daha kaliteli bir deniz seyri yapmanıza imkan veriyor. Bu fiber tekne kullanan kişilerin en temel söylediği şey, fiber tekne çok hafif. Tabii ki büyük boylar çok daha oturaklı oluyor ama o boyda bir ahşap teknenin ağırlığını tahmin ederseniz ki ahşap tekne her halükarda daha stabil bir seyir sunuyor. Bir diğer artısı tabii ki dayanıklılık. Ahşap iyi bir ahşapsa ve iyi bir ustanın elinden çıktıysa gerçekten ömrü çok uzun oluyor. Hele ki demin dediğim gibi epoksi uygulaması üzerine yapıldıysa ahşap tekneler gerçekten çok çok tercih edilesi bir tekne diyebiliriz. Bizim yorumlarımıza gelecek olursak herkesin de söylediği şey, ya ahşapla bakımı ne uğraşılır mı, ne olur ne biter diye. Biz ahşap teknemizde yaşadığımız tek şeyi söyleyelim size. Bu herkesin bence yaşayabileceği bir şey. Bir ay boyunca bizim teknemiz tersanede kaldı ve tersanede ağaç yaşayan bir canlı olduğu için o ağaç aslında kurudukça araları açıldı ve sonrasında biz karaya indiğimizde bir hafta kadar tekne alttan su yaptı. Bu bütün ahşap teknenin olası sorunlarından bir tanesiymiş. Sonrasında bu ağaçlar kendini kastı ve zaten o su kesildi. Dolayısıyla bu olası bir sıkıntı olarak düşünülebilir. Bir diğeri de tabii ki ahşap tekneye bakılmazsa ahşap teknenin ömrü çok daha kısa olabilir. Biz bunu alırken iyice baktık, baktırdık, bilenlere gösterdik. O sebeple bu tekneyi aldık diyebiliriz.
Biz neler yaşadık? Herhangi bir sorun yaşamadık. Hiçbir şey yaşamadık. Herhangi bir ahşap kokusu yok. Ha şunu da söyleyebilirim. Ahşap tekneler, atıyorum kışlama yapacaksınız ya da uzun dönem bir yere bırakacaksınız. Bıraktığınızda ahşabın kendine has şöyle bir kokusu oluyor. Yani ağır bir koku değil, tarif edilesi bir koku değil ama ahşabı böyle bıraktığınızda o kokuyu tekrar atıyorum on beş yirmi gün sonra, bir ay sonra, iki ay sonra teknenizi açtınız. Havalandırdığınızdaki o aradaki birkaç saatte o ahşabın kendine has kokusunu hissediyorsunuz. Eve girdiğimde camları, pencereleri açıyorum. Burada da sanırım ilk baştan daha bir ev gibi hissettim ve e, gelir gelmez camları açıyorum.
<laughs>
Bir havalandırıyorum ama temizlik yapılmış biz gelmeden.
Temizlik yapmış. O kadar böyle güzel bir temizlik kokusu var ki böyle cila gibi bir şey kokuyor.
Tertemiz tekne, tertemiz. Tertemiz. Beni rahatsız etmiyor ama bu ahşap teknelerin yaşayan tekneler olduğu için durumlarından bir tanesi. Biz zaten dört aydır aralıksız teknenin her gün üzerinde yaşadığımız için, teknede yaşadığımız için böyle bir sorun yaşamadık. Çünkü tüm camlar, kapılar zaten açık. Bizim böyle bir sıkıntımız olmadı diyebiliriz. Ahşap teknelerle ilgili olası dezavantajlardan bir diğeri de söylentiye göre daha ağır tekneler olduğu için yakıt tüketimleri daha fazla olabilir. Bizim teknemizin üzerinde Vetus yirmi iki motor var ve bizim teknemiz saatte ortalama üç ila dört litre arasında mazot tüketiyor ve hızımız da ortalama beş buçuk ile yedi arası değişiyor motor seyrinde yelkenler kapalıyken. Dolayısıyla herhangi bir sorun yaşamadık fiber teknesi olan arkadaşlarımızın yorumları ve deneyimlerine göre bununla ilgili bir yorum yapamayacağız. Bir diğeri tabii ki bakımları aksatılırsa ahşap tekneler sıkıntı yaratabilen tekneler. Ve en temel konulardan bir tanesi de bu teknenin donanımında bir fiber tekne şu anda ortalama üç yüz elli dört yüz bin lirayken bu teknelerin piyasası yüz seksen iki yüz elli bin lira arasında. İkinci eli tabii ki seri üretim olmadığı için, özel araç olduğu için, baktığınızda özel bir deniz aracı olduğu için ikinci elleri daha düşük diyebiliriz. Ve gelelim fiber teknelere. Şu anda denizlerimizde ve dünya denizlerinde gördüğümüz birçok tekne fiber üretiliyor. Neden peki? Çünkü fiber tekneler işçiliği ucuz, malzemesi ucuz ve çok daha seri ve çok daha kolay üretilebilen tekneler. Fiber dayanıklı bir malzeme, hafif olduğu için tekneler çok daha hızlı gidebiliyor, daha az yakıt tüketimi oluyor. Ama diğer taraftan bakıldığında bu hafiflik ve fiberin pratikliği teknelerin stabil olma noktasında ise biraz daha fazla sallantıyı beraberinde getiriyor. Dediğim gibi bu benim yorumum. Lütfen yanlışsam düzeltin. Fiber teknelerle seyir yaptık. Bu bizim kendi teknemiz ahşap. Ahşap guletlerde büyük mavi tur teknelerine de seyir yaptık. Ahşap bir teknenin oturaklığı hem seyir halinde kendini belli ediyor hem de bir marinada ya da bir kıçtan kara bir yere bağlandığınızda, şu anda ben Göcek'te Bedri Rahmi Koyu'nda bağlıyım. Burada durduğunuzda oturaklı bir ağır tekne ile fiber seri üretim bir teknenin farkını çok net hissedebiliyorsunuz. Tercih sizin, ikisinde artıları eksileri var.
Diğer tarafta dezavantaj olan konu tabii ki fiberlerde bir avantaja dönüşüyor. Seri üretim tekneleri olduğu için daha bilinen, daha marka tekneler oluyor genellikle. İkinci elleri daha hızlı gidiyor ve piyasası tabii ki daha yüksek baktığınızda. İyi malzemeden üretilen bir fiber tekne de birçok denize girip çıkabilir. Bunlar avantajları. Peki fiberin dezavantajları ne? Yine ahşapta olan bazı avantajlar burada daha handikap olarak geliyor. Dediğim gibi sallantı. Özellikle altını karaya vurduğunuzda daha çabuk su alma veya daha çabuk sıkıntı yaratma ihtimalleri olabiliyor. İyi bakılmayan fiber teknelerde ahşapta olan sıkıntılar gibi fiber teknelerde korozyonlar olabiliyor. Bunlar bilinen şeyler. Bir de iyi bir fiber değil, yani bilinen bir markanın değil, özel yapım bir fiberse yine kötü işçilikle aralardan su alma ya da çok daha hızlı yıpranma gibi sıkıntılar olabiliyor diyorlar. Fiber tekne mi, ahşap tekne mi konusu tamamen sizin ihtiyaçlarınızla doğru orantılı. Bir yandan da işin mantık boyutunun haricinde duygusal boyutta da işin zevki ve keyfiyle ilgili bir şey. Birçok insan tanıyoruz, sadece fiber tekne kullanırım diyor. Birçok insan diyor ki ahşap tekne kullanırım diyor. Mesela yanımda şu anda bir tekne var benim. Aşağı yukarı on dört on beş metre. Çok güzel bir ahşap tekne. İki tane ana yelken direği var. Tamamı tik. Hani böyle böyle artıları var. Şunu da söyleyeyim. Bir tekneyi bence kozmetik ve görsel açıdan güzelleştiren şeylerin başında güvertesi geliyor. Biliyorsunuz ki fiber teknelerde de bütün güverteyi ahşap, iroko ya da tik ağacıyla kaplama imkanınız oluyor. Bizim teknemizde tamamen üstü, bütün güvertesi tik kaplı, etrafı da epoksi kaplı. Dolayısıyla ben teknemi çok seviyorum. Biz bu sene teknemizi büyütmeye karar verdik. Bu sebeple şu anda satışa çıkardık. dört aydır da standart bir insanın, standart bir denizcinin herhalde üç dört yıl kullanacağı kadar süreyi biz üç dört ayda kat ettik. O yüzden büyütelim dedik. Biraz bütçemiz de imkan verdiği takdirde teknemizi büyüteceğiz. Teknemiz ahşap mı olsun, fiber mi olsun konusu göreceli bir şey. Bence çok uzun zamanda her zaman konuşulacak bir şey. Daha az başım ağrısın, ya ilgilenemeyeceğim, daha az zamanım var diyorsanız fiber, ya ben tekneyle ilgilenirim, her şeyle uğraşmayı severim diyorsanız da ahşap tekneler hala güzel örnekler. Bizim teknemiz oldukça uygun fiyatlı ve yenilememize rağmen erişilebilir bir rakamda olan bir tekne. Ama öyle güzel ahşap tekneler, klasik, eski, İtalyan, Türk tasarım tekneler görüyorum ki, ki ahşapla çok güzel ahşap yapan Türk tersaneler var. Bunlardan bir tanesi de bizim teknemizin bakımını da yapan Gökova Ören'deki Ark Yatçılık'tır, Ark Marina'dır. Eğer bir ahşap tekne istiyorsanız bence kendinize iyi araştırma yaparak bir ahşap tekne yaptırabilirsiniz. Ya da yine iyi baktırarak ve iyi araştırma yaparak bir ahşap tekneyi satın alabilirsiniz. Yani iyi bakılan bir tekneyi almakta hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Evet, videonun sonuna geldiğimizde telefon çaldı. Ben de orada kısa bir ara vermek durumunda kaldım. Önemli bir telefondu. Şu anda da yandan laptopun ışığıyla kendimi aydınlatıyorum. Hava karardı. Konuyu toparlayacak olursak tamamen kişinin ihtiyaçlarına, beklentilerine, kullanacağı yere, denize ve gelme sıklığına bağlı olarak ve ilgilenme odağına bağlı olarak insanlar ahşap ve fiber tekne seçebilir.
Denizde öğrendiğim bir laf var. Teknenin büyüğü küçüğü olmaz. O yüzden bence teknenin de ahşabı fiberi de olmaz. Ne istiyorsanız onu alabilirsiniz. Önemli olan bu denizden çok keyif alacağınızı bilmeniz. Ben şu an dört aydır teknedeyim eşimle Miray ile beraber. Ve muhtemelen hayatımdaki en güzel günleri bu denizde geçirdim. Dünyada bundan özgür bir bence aktivite yok diye düşünüyorum. Dilediğiniz yerde durabiliyorsunuz, dilediğiniz gibi gidebiliyorsunuz. Ve sadece bulunduğunuz ülkeye bağlı değil, dünya standartlarında kuralları, kaideleri olan bir eğlence, spor, yaşam tarzı diyelim. O yüzden denizde olmanızı öneriyorum. Hangi tekneyle başlarsanız başlayın. Önce keyfinizi alın. Sonra değiştirebilirsiniz. Bir ahşabı deneyin, bir fiberi deneyin. Tercih sizin. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Aşağıdaki zili açarsanız da bizim paylaştığımız videolardan ilk sizin haberiniz olur. Ve farklı farklı sürprizlerimiz olacak önümüzdeki günlerde. Bunlardan da ilk sizin haberiniz olursa daha hızlı harekete geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Bizimle yorumlarınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Aşağıya sorularınızı yazın, yorumlarınızı yazın. Kendinize çok iyi bakın. Umarım yeni videolarda görüşürüz. Rüzgarınız kolayına olsun. Hoşça kalın. Bay bay.
I've been lying here for too long.
Teknede kullandığımız pratik ürünleri, denizcilik malzemelerini ve bu videoları çektiğimiz ekipmanları videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz.
I don't know what else to do. Wanna get away from every little thing just to try to make it through.
Rotanız keyifle ve kolayına olsun.
I've been thinking about my options, every detail in my head, but it doesn't really.